Arkadaşlar, sizler benim ne maksatla müzik yaptığımı çok iyi biliyorsunuz. Evladıma destek olmak için, faydası olsun diye müzik yapıyorum. Abonelerimin gittikçe azalmakta olduğunu gördüm. Benim aboneliğim diğer sanatçıların aboneliğine benzemez. Beni takdir etmeyen, çalışımı beğenmeyen, hayır işlerinde gönlü olmayan abone olmasın zaten. Çünkü benim aboneliğim bir gönül işi, bir hayır işi. Ortada engelli bir çocuk var. Benim sanatım ben şöhret olayım diye değil. Ben sanatımı isim yapmak, şöhret olmak, dünyanın en iyi gitarcısı olmak için yapmıyorum. Benim hiçbir iddiam yok. Yaşım da 80'e gelecek. İnşallah aboneliklerim devam eder. Çocuğum da bundan fayda görür. Hepinize sonsuz minnet doluyum. İpsala'da bir dostunuz var. Bir gönül adamı var. Ben de rahmetli Kayahan gibi bir gönül adamıyım. Bunu unutmayın. Paraya pula önem vermeyen bir gönül adamıyım ben de. Gitarı bu duygularla çalıyorum. Hepinize sonsuz teşekkür eder. Başarılı bir hayat dilerim. Görüşürüz.